Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut. Bugün sizlere Lucky Block'un ikinci bölümüyle karşınızdayım. Yanımda bir izleyicim var ve yanımda da Emre var arkadaşlar. Emre de kayıt oluyor. Emre'nin de kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bu kadar. İlk ben seçmek istiyorum. Ben pembeden başlayacağım.
Seç rastgele birini.
Let's go.
Kesin baktım var ya.
Ama bunu tuş atamam lazım ya. Allah kahretmesin ya. Bekle de tuş atacağım. Beyler hazır mıyız?
Ben bir şey unuttum. Dursanız evet.
Arkadaşlar şimdi özelliğimi hepinize gösterme zamanı gelmiştir. Let's go.
Beni dur bir.
Venom.
Oğlum o ne? Aa.
Oo.
Dın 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 dın. Abi çok tatlıyım lan. Çok iyiyim lan. Gelin lan buraya. Peki 3 ne?
Oğlum maske açılmış. Maskeyi nasıl kapatacağız?
3 ne? Oha. Gel lan buraya gel. Ne oldu? Ne oldu? Bir taklaya geldin. Ne oldu? Bir taklaya geldin. Ha ha ha. Hadi hadi. Sen nesin oğlum? Bu ne? Aa sen kötü adam. Oğlum sen bana niye Golden Apple attın?
Peki o. Ben verdim ben.
Golden Apple atma oğlum.
Ben verdim ben.
Golden Apple atmayın. Göremiyorum. Ekranım çöktü. Ekranım çöktü.
<laughs>
Ah ekranım çöktü arkadaşlar. Aa simbiyottan 7'ye çıkıyormuşuz ha.
Oğlum çok havalı. Elimdeki şeye bakın havalı.
Arkadaşlar siz havalı demeye devam edin. Ben de uçuyorum örümcek adam ağıyla. Hop.
İn lan aşağıya.
Hop. Hadi eyvallah kardeşim hadi. Hadi beni yakalayabilirsiniz hadi. Hadi gel vs.
Hadi gelin. Ben çok güçlüyüm bu arada.
O ne lan?
Duman atıyorum.
O duman değilse ekrana yaptığı etkiyi görsen.
Aa vurmayın lan. Beyler takım olabiliriz. <laughs> Herkes kavga etmeyebilir.
Tamam tamam sakin sakin.
Oğlum aranızda en havası benim lan, yapmayın oğlum şöyle şeyler.
Beni kim oğlum görmüyoruz herhalde.
Beyler kavga mı istiyorsunuz ya? Bak beyler yapmayın. Yapmayın. Yapma dedim sana. Yapma dedim. Yapma. Ölmüyorum oğlum, anlamıyor musun?
Gelin buraya.
Oğlum grab desene grab grab. Grab'e tutsana oğlum.
Bak şimdi bak, hazır mıyız?
Hayır. Hayır.
Hazır mıyız? Ah göremiyorum. Ah kör.
<laughs>
Kör oldum lan. Lan kör oldum.
Ya bana ne tanıyorum?
Tamam tamam tamam, ben karakter değiştirmek istiyorum. Mola mola mola, karakter değiştirmek istiyorum.
Hadi karakter değiş.
Ben karakter değiştirmek.
Hani değişti.
Oğlum çok havalı bu arada.
Tamam.
Arkadaşlar tekrardan merhabalar.
Merhaba.
Sunucum oyunum çöktüğü için giriş yapamadım.
Sunucun bu.
<laughs> Sunucum çöktüğü için giriş yapamadım arkadaşlar.
Allah uçamıyorum ben neden uçamıyorum?
Evet tabii ya senin sunucun.
Arkadaşlar vallahi hani ne özelliğim var bilmiyorum Iron Man'den şu an.
Lan envanter açtım. Hangi Iron Man'i seçtin?
Sarıyı.
Mark 2 o Mark 2.
Sarıyı aldım.
Mark 50 lan o ne? Mark 25 de galiba. Oğlum ben istiyorum ya sana mı geldi?
Rank 6'ya verdim arkadaşlar şimdi. RAM zaten şu işe yarıyor, siz de görmüşsünüzdür. Arkadaşlar vallahi oha bu ne?
Aha spiderman geldi. O sırada ben.
Oha çok havalı lan. Lan bir dur bir dur.
Ben geliyorum.
Ya.
Arkadaşlar takım olabiliriz.
Beni görüyor mu? Beni görüyor mu?
Oha lan mobları görebiliyorum. Çok iyi lan.
Ben de görebiliyorum. Kaç.
Oh.
Geber! Lan bir dur.
Arkadan ben seni de.
Beyler takım olabiliriz.
Yürüsün ki.
Yapmayın yapmayın.
<laughs>
Beyler
Efsanede bir şey var hadi bakalım.
Dur buraya. Sen bir şey yap. Sen demirdensin. Ben elimde demir kılıçla sana gelmem peki.
takım olabiliriz beyler.
Geliyorum valla.
Gelme.
Emre kaç. Emre kaç bunlar içinde geçelim kaç.
Gelme gelme.
Neyse çekelim ben de bir tane daha açıyorum ben. Açıyorum ben bir tane daha. İndir.
Aç aç. Bunlar benim içine geçmeyen ben gidiyorum.
Oraya nasıl gideceğim şimdi? 2 saatte gideceğim.
Hadi.
Dur 2 saatte git.
Hadi. Hadi lan bir daha olmasın ha. Bir daha olmasın ha.
<laughs> Kör oldum bu arada. Lan yeter göremiyorum. Göremiyorum.
Öl lan. Bir daha yapacağım mı lan? Bir daha yapacağım.
Yapmayacağım.
Bir daha yapacağım mı lan? <laughs> Arkadaş izleyicilerime yaptığım tarife bakın ya.
Yapmayacağım.
Çok iyiyim ya. Ben de açmak istiyorum. Ben de şunu açacağım.
Ben de geliyorum durun. Geldim ben de.
Oyunum çöktü sandım.
Ben Batman'im.
Bu arada bana çok güzel bir şey geldi.
Betsy. Arkana baksana bir.
Bana çok güzel bir şey geldi.
Uy ne oldu?
Bir de olmasın ha. Kaçmam lazım arkadaşlar. Saldırın ha. Bırakın. <laughs> Oğlum niye ikiniz uçuyorsunuz ben? <laughs> Yerde kaldım. <laughs> Gidemiyorum. Ya arkadaşlar niye herkes bana oynuyor?
Aa, War Machine var.
Beyler Allah aşkına şunu bir seçeyim. Hah şimdi sıçtınız. Gelin lan buraya.
Aha sen şekilde. Nerede ama? Şurada.
Ben şunu öğrendim.
Peki hangisi C?
İyi oldu. Ya ikimiz bir kişiye vurursak keseriz zaten. İkimiz niye tek kişiye vurmuyoruz? Takla geldiniz, ne oldu? Bir sus. Lan bir durun lan. Arkadaşlar double jump'tan başka bir şeyim yok ya, kaçamıyorum da. <laughs> Ya arkadaşlar YouTuber olarak niye bana dalıyorsunuz? Ayıp değil mi lan?
Neyse, açıyorum ben bir tane daha, dur.
Hele bir tane daha sıkım var ya, siz de hep ikiniz de keserim. Ben moru. Moru kim açtı?
İkimiz mi keseceğiz?
Mavi kim açtı?
Gel ikimiz de kes. Gel ikimiz de kes. Hadi. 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 Sen de. Hadi sen de gel. Sen de gel.
Emre sen biraz kaşındın galiba ha. <laughs> Ne oldu? Taklaya geldin. Ha?
Ya.
Oh oh!
Hop en dandiği geldi bana.
Ne oldu, taklaya geldin?
Bana en dandiği geldi lan.
Seni ben bir yakalasam var ya.
Aha. Hadi görüşürüz.
Nasıl kaçabiliyorsun? Oha! Ya aga.
Aga.
O değil, bir şey değil mi? Bak bu kostüm şey çok iyi ya. Hiç düşmüyorum yemin ediyorum. Yay.
Merhaba.
<laughs> O ne lan? Tipe bak lan.
Lan dur.
Ben Deadpool olabilir miyim?
Arkadaşlar şöyle bir şey. Arkadaşlar,
Ben Deadpool olabilir miyim? Ben Deadpool'u değişebilir miyim?
Onu bana ver. Onu bana ver. Onu bana ver. Onu bana ver.
Tamam değişebilir miyim? Ah. Evet arkadaşlar tekrar çökme sonucu tekrardan gelmiş bulunmaktayım. Bu konu hakkında
Şimdi de ben çöktüm.
Ahmet'le Emre'ye bir şey demek istemiyorum. Emre kavga mı istiyorsun birader? Ha? Ha?
Tamam oradaki hafta.
Ha? Oğlum zaman yavaşladım. Senin yavaşlaman gerekiyordu. Neyse ne.
sağ tarafta geleme bak.
Sen açıkçası bana bir bak.
Şunu söyleyeyim.
Neyse ben çekeyim mi bir tane?
Orada flash çıkarsa dokunmayın, tamam mı?
Ben çekiyorum bu arada.
Kime flash? Kime flash?
Legend'ın flash çıkarsa dokunmayın.
Ben de
Legend'ın mı yoksa Fisk'in mi?
Ne? Legend'ın flash'ına dokunmayın yeterli.
Infinity Guanet'e çıkardığımdan dolayı bir oyun çökme sonucu.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi herkes hak ettiği yeri bulur. İşte bu. Bas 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 bas.
Bir zor çöktü galiba.
Ama 2 dakikada giriyor.
Sen bize hızlı girersin ya.
Ben şu an sonucudayım. <laughs> Boy. <laughs> Let's go.
Tamam ben açacağım zaten. Ben açacağım.
Let's go.
Girdim ama oyuna. Ahmet geldi mi?
Yo daha gelmedi.
Bak şimdi benden önce nasıl giriyor.
Arkadaşlar burada çok hızlıyım ya. Ne yapacağız? Taklaya geldik ya.
Ben geldim.
Hangi flash aldın sen?
I am fastest man alive.
O şey aldı ya.
He?
Fisk'in bir tane şey vardı ya böyle. Ve Holy West.
Ha tamam. Eski alsın Legend'a dokunmasın.
Neden lan?
Legend'le niye dokunmasın ki? Legend'de ne var?
O Legend'ın flash'ını ben istiyorum. Bak görmüşsündür.
Ben alacağım.
Sunucuda da kendimi hızlıca yaptım. Yapmam bir sebebi var.
Ben hızlı çeviyorum. Belki de.
<laughs> Boy.
Hı? <laughs> Yanlış hesaptan girdim.
Yani bir şey yap, Umut hemen yan tarafına baksana bir.
Kesin abi var ya.
Umut'un hepsine teker teker bakıp açması peki.
Ne teker teker bakması kardeşim.
Görüyorum kanka burada.
Yo ben bir şey yapmıyorum ki.
Hero pack'ler yükleniyor dedik de görmüyoruz demedik.
Bir şey değil.
<gasps>
Karakter bulamadım, Wolverine koydum.
Hepsi bu arada. Emre sen hepsini biliyorsun ezbere.
Yo salladım rastgele. Yerini bilsem demir adamı alacaktım.
7. İşte bu. Let's go. Abi çok iyiyim ya.
Geleyim bir umut vererek.
Çok hızlıyım. Let's go.
Hı?
Bu ne? Oğlum.
Vision gelmiş buna. Let's go.
Vision değil la bu.
Provision değil o. O farklı bir suite.
Vision.
Anlarsınız şimdi.
Oğlum havalı. Oğlum çok havalı kalkıyor.
Beyler. I am fastest man alive. Gel hadi, kim daha hızlı vuracak? Hadi gel. Hadi gel.
Gel. <laughs>
Baylar.
Oha! Bu
Gel gel.
Yanınızdaki apartmana bir baksanıza.
çok iyi lan. Gel.
Buraya gel buraya.
Ya, yanınızdaki apartmana baksanıza bir.
Sen. Beyler hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Ben map'i turlamaya gidiyorum.
Sen ben bir tane daha açıyorum dur.
Ne yapıyorsunuz lan burada? Ne yaptınız lan burada?
<laughs> Ben
Neyse arkadaşlar ben açıyorum. Neyse arkadaşlar ben açıyorum. Açtım. Hayır, hayır. Ya hayır, hayır.
açıyorum.
Bak dostum.
Sıra ben de ben açıyorum. Ben de açıyorum.
Oğlum bizim izleyicimiz bizden niye çok açıyor? Kaç.
O benim istediğimdi, onu bana ver.
Ah.
Kaç. Kaç. Bir şey yap.
O benim istediğim dedim sana.
Ah, lan bırakın beni. <laughs> Bırakın lan beni. Oğlum hızlıyım. Lan hayır. Gidin lan buradan. Bir daha kendime level vereceğim. Gidin başımdan lan. Sizle tartışmak istemiyorum arkadaşlar. Yapmayın bak şöyle şeyler.
Oğlum o benim istediğim hızlıydı ya.
I am fastest man alive.
Evet. Oyun evet, envanterden bir şey çıkartmaya çalışırken atıyor.
Karakter kalmamış lan.
Mükemmel.
Karakter kalmamış oğlum.
I am fastest man alive. Gel hadi gel. Hız gücüne gidelim mi?
Verin. Bak sana ok atmıyor. Sadece duruyor bak. Görüyor. Sadece duruyor.
Hı hı.
Ver lan karakterime. Ver lan karakterime.
Karakterin gelsin olsun.
Ya da yok. Gerek yok, tamam.
Görüşürüz.
Ben bir şey hatırladım. Tamam dur dur.
I am fastest man alive.
Çıkabilirsin. Oğlum karakter kalmamış lan. Bana karakter yok.
<laughs>
I am fastest man alive.
Aa var. Ama kötü bir karakter var.
Evet anladık. Ben sizler olduğunu anladık yeter mi?
I am fastest man alive. Ya bas.
Yeter.
Oğlum buraya ne olmuş? Arkadaşlar ya buraya ne olmuş ya? Hadi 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 hadi. Hayır. Ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Hayır. Lan gücün gitti. Sağ olasın.
Gerçekliğini aldın.
Alırım ben. Ölüyorum.
Oğlum o flash ben çok istemiştim. Neyse ben yenisini bulmaz mıyım onu şimdi?
Ben en hızlı insanım.
Karakteri kalmamış insanlıkta. Ha, sana biraz en hızlı insan gösterecekler.
Ben en hızlı insanım.
Gözünün yarısı zombi yüzüyle.
Allah. Allah.
Nerede o?
Ay yavaş.
Burada.
Yavaşladı bu orada.
<laughs> Hayır. Oha. Oha. Hayır. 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 O ne lan?
<laughs> Demişsin yavrum sen.
O ne lan? Ah, ah.
Açayım mı? Açayım mı?
I am fastest man alive.
Kaldıysa açarsın.
He?
Kaldıysa açarsın diyor.
<laughs>
Beyler zaman yavaşladı galiba ha? Ha?
Evet.
Bilemezsin.
Bir daha olacak mı lan? I am fastest man alive.
Yakala lan.
Anladık.
Uf kaçtım. Ne oldu, taklaya geldin ha?